Kuzey Kıbrıs'ta dövme sanatında bir ilk, narkozla dövme uygulaması başarıyla gerçekleştirildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dövme tarihinde yepyeni bir sayfa açılarak daha önce denenmemiş bir yönteme imza atıldı. İzzet Öztemiz, Nikita Ginkul, Burak Ercan, Muha ve Şevin'den oluşan beş kişilik ekip narkoz altında dövme uygulaması yaparak büyük bir ilke imza attı. Uluslararası alanda viral olan bu uygulama özel bir hastanede uzman anestezi doktoru ve ekibi eşliğinde tamamen gönüllü bir kişiyle gerçekleştirildi. dokuz saat süren detaylı sırt dövmesi hem sanatsal hem de tıbbi anlamda dikkatlice planlandı. Tüm işlem tıbbi protokollere uygun şekilde yürütüldü ve dövme yaptıran kişi operasyon sonrası gerekli kontrollerden sonra başarıyla taburcu edildi. Uluslararası alanda da ilgi gören bu uygulama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dövme dünyasında daha görünür kılıyor. Peki siz vücudunuza dövme yaptırmak için dokuz saat ameliyatta kalır mıydınız? Yorumlara bekliyorum.